Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde çok güzel bir ülke varmış. Bu ülkenin de bir kralı varmış. Kralın da üç tane oğlu varmış. O üç oğlundan ilk ikisi çok cesurmuş, atikmiş, güçlü kuvvetlilermiş. Fakat üçüncüsü sessiz, sakin bir çocukmuş. Ve onunla hep dalga geçerlermiş. Şapşalcık derlermiş ona. Günlerden bir gün kral şöyle düşünmüş. Benden sonra kral olacağı seçmem için bir fikrim var demiş. Üç oğlunu da toplamış yanına. Ve demiş sizden şunu istiyorum. Saraydan çıkın, ülke ülke dolaşın ve dünyadaki en güzel halıyı bana kim getirirse o benden sonra kral olacak demiş. Ve aralarında anlaşmazlık olmasın diye saraydan dışarı çıkmış, eline üç tane tüy almış ve havaya doğru üfleyip demiş ki tüyler nereye gidiyorsa siz de o yöne gideceksiniz. Tüylerden birincisi doğuya doğru gitmiş ve kralın en büyük oğlu doğuya doğru gitmek için yola çıkmış. İkincisi batıya doğru ve en küçük oğlunun tüyü de uçmuş uçmuş biraz ileride yere düşmüş. Diğer iki oğlan yine şapşalcıkla dalga geçmişler senin tüyün uçmadı diye. Şapşalcık da ne yapsın? Gitmiş tüyün yanına oturmuş yere. Üzgün üzgün otururken bir de ne görsün? Karşıda bir kapak. Hemen kapağın yanına gitmiş, kapağı açmış. İçeriye doğru bir merdiven. Merdivene bakmış, sonra aşağı inmeye karar vermiş. Aşağı inmiş, biraz da ürküyormuş fakat karşısına koskocaman yeşil bir kapı çıkmış. Kapıyı vurmuş. Tak, tak, tak. Bu arada kalbi de çarpıyormuş. İçeriden bir ses gelmiş. Kim o? Kim? Kimdir o? Bizim şapşalcık çok şaşırmış. Ne diyeceğini bilememiş. Benim, benim demiş. İsmini bile söyleyememiş. Ondan sonra kapı açılmış ve içeriye girmiş şapşalcık ve içeride koskocaman devasa bir kurbağa ve yanında da irili ufaklı bir sürü kurbağa. O kocaman kurbağa ne istersin bizden demiş. Şapşalcık ürkek, ben demiş sadece demiş dünyadaki en güzel halıyı istiyorum. Bizim kurbağa da, o koskocaman kurbağa yanındaki küçük kurbağaya seslenmiş ve demiş ki hemen demiş o büyük sandığı getirin.
Gerçekten büyük sandık gelmiş, sandığın kapağını açmış ve içinden inanılmaz güzellikte, eşi benzeri olmayan harika bir halı çıkartmış. Ve şapşalcığa vermiş. Şapşalcık sevine sevine atmış sırtına, omzuna halıyı doğru saraya. Saraya gitmiş. Fakat bu arada o iki büyük erkek kardeşi de saraydaymış. Onlar daha çabuk gelmişler. Hatta şöyle, nasıl olsa şapşalcık bir şey bulamaz diye ilk önlerine çıkan köyden bir kadının omzundan aldıkları şalı saraya getirmişler. Tabii kral halıyı mı şalı mı beğenecek? Tabii ki halıyı beğenmiş. Ve ondan sonra demiş ki bundan sonra benden sonra kral olacak demiş en küçük kardeşiniz. Fakat o iki erkek kardeş itiraz etmişler. Olmaz böyle şey demişler. Kral da peki demiş, size demiş bir şans daha veriyorum. Bundan sonra demiş yine ülke ülke dolaşacaksınız ve en güzel yüzüğü bana getiren demiş kral olacak. Ve yine aynı şekilde üç tüyü almış, üflemiş ve gerçekten hangi yöne gidiyorsa ilk iki erkek kardeş o yöne gitmişler. <laughs> Bizim şapşalcığın tüyü yine aynı yere düşmez mi? Ama şapşalcık biliyor. Hemen gitmiş, o mahzen kapısını açmış ve içeri girmiş. Yine o koskocaman kurbağanın karşısında. Bu sefer ne istiyorsun demiş kurbağa. Dünyadaki demiş en güzel yüzüğü aramaya çıktım ben demiş. Tamam demiş. Peki. Bu sefer küçük bir kutuyu istemiş. Küçük kutu gelmiş, açmış, içinden devasa, muhteşem bir yüzük, altın ve elmaslarla kaplı. Bizim şapşalcıya vermiş yüzüğü. Şapşalcık sevine sevine tekrar saraya gitmiş. Bu arada diğer büyük erkek kardeşler nasıl olsa şapşalcık bir şey bulamaz diye buldukları bir çiviyi bükmüşler ve yüzük haline getirip kralın karşısına gelmişler. Kral tabii ki demiş ki küçük kardeşinizin demiş benden sonra kral olacak o. Yine itiraz etmiş iki tane büyük erkek kardeş. İtirazların sonunda kral demiş ki peki bu sefer demiş dünyadaki en güzel kızı bana getiren demiş kral olacak. Yine aynı şekilde üç tüyü havaya kaldırmış, üflemiş ve birisi doğuya, birisi batıya. Bizim şapşalcının tüyü yine mahzen kapağının oraya. Mahzen kapağını açmış tekrar o koskocaman kurbağanın önünde. Şapşalcıya yine sormuş kurbağa. Yine ne istiyorsun demiş. Bu sefer demiş dünyadaki en güzel kızı istiyorum.
Bu isteğin çok zor demiş. Ama tamam, dünyadaki en güzel kız artık senin. Eline bir havuç vermiş. Havucun etrafında da altı tane minicik fındık faresi. Yanındaki bir kurbağayı da almış, havucun üzerine koymuş. O anda o havuç ve fındık faresi atlı bir arabaya ve kurbağa da dünyanın en güzel kızına dönüşmüş. Bizim şapşalcık eğilmiş, hemen kızın elini öpmüş ve o da, o da arabaya binmiş doğruca saraya. Buna artık itiraz edemeyen iki kardeş krala boyun eğmişler. Ve bizim şapşalcık kraldan sonra o ülkenin en güzel şekilde yönetilmesini sağlayan kral olmuş. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine.